Hastalıkların ardında yatan psikolojik nedenler serimize hoş geldiniz. Bugün bel ağrısıyla devam edeceğim. Baş ağrısından sonra en çok muzdarip olduğumuz konu bel ağrısı. Bununla da ilgili bana mesajlar atmışsınız. Bu arada güzel mesajlarınız için de teşekkür ederim hepinize. Şimdi e, bel ağrısının altında yatan psikolojik nedenlerden e, bazılarını sıralayacağım size. Ağrısının altında yatan psikolojik nedenlerden bir tanesi maddi kaygılar. İkincisi çocuklarla ilgili kaygılar. Üçüncüsü her şey benim sırtımda düşüncesi. Hani bunun içinde bir tabir vardır. İşte bu sorun belimi büktü denir, deriz. Daha çok büyükler e, söylerdi ama kullanılır yani bu tabirde. Dördüncüsü cinsel problemler ve buna bağlı olarak da bunu yaşayan kişinin kendisini değersiz hissetmesi. Şimdi, şimdi siz e, bu şifalanma yolunda ilerlerken e, bir önceki programda da bahsettiğim gibi ilk önce bu rahatsızlığın ne zaman başladığını bulmanız gerekiyor. Ve e, o başladığı zaman da işte bu saydığım e, seçeneklerden e, hangisini yaşamıştınız? İşte e, bel ağrınızın ne zaman başladığını e, buluyorsunuz ve o dönemde bu problemlerden hangisi hayatınızda mevcuttu? Bunu netleştiriyorsunuz. Zaten orada yine bir aha gelecektir. E, bu ilk aşamasıdır. Yani bu şifalanma sürecinde işin yüzde ellilik kısmıdır. E, dönemi ve nedeni, o dönemdeki nedeni tespit etmek. İkinci olarak ne yapıyorduk? Şifanın tamamlanabilmesi için, yani o kapının bize açılabilmesi için e, tutumu değiştirmekti. Yani e, siz bu yaşadığınız problemlerde muhtemelen siz karşınıza bu problemler zaman içerisinde çıktıkça belki yirmi senedir beliniz ağrıyor. yirmi sene, diyelim ki yirmi sene önce ilk bel ağrısını yaşadınız ve o dönemde diyelim ki de maddi kaygılarınız vardı ya da çocuklarla ilgili kaygılarınız vardı. Siz bu yirmi senelik süreç zarfında sizin bu muhtemelen de maddi kaygılarınız e, zaman zaman devam etti veya çocuklarla ilgili kaygılarınız e, sürekli devam etti. Burada e, şifanın gelebilmesi için, ikinci e, o kapının açılabilmesi için yapacağınız ikinci şey de eylemde tutum değişikliği dedik. İşte artık tutumunuzu değiştirmeniz gerekiyor. Yani maddi kaygılar yaşadığınızda nasıl tepki gösteriyorsanız, ne hissediyorsanız, nasıl e, O soruna nasıl bir yanıt veriyorsanız, nasıl davranıyorsanız artık bunu değiştirmeniz gerekiyor. Yani çok geriliyorsanız, o maddi kaygıyı yaşadığınız dönemde, strese giriyorsanız, uykularınız kaçıyorsa bunun tam tersini yapmak durumundasınız, zorundasınız. Tabii ki kolay bir süreç değil ama e, böyle bir farkındalığa sahip olduktan sonra artık e, bununla ilgili kendinizi, kendinize çalışmaya başlayacaksınız ve kendinizi e, zaman içinde bu konuda daha olumlu düşünür hale getireceksiniz. Tabii bunun dışında bir de e, bel ağrısı ile ilgili fıtık rahatsızlığına kısaca ama değinmek istiyorum. E, şimdi e, burada iş fıtığa döndüğü zaman olay da farklılaşıyor. Yani buradaki çatışmalar, buradaki sebepler e, diyelim ya da biz bunlara. E, buradaki sebepler farklılaşıyor. E, burada fıtıkta bu e, fıtığın oluştuğu, biliyorsunuz iki omur arasında oluşur. Bu fıtığın oluştuğu o iki omurun çatışmasına bakılması gerekiyor. Ne demek bu? Her omurun çatışması farklı, yani her omur farklı bir şeyi ifade eder. Şimdi fıtıklarda, bel fıtıklarında genellikle bu değişebiliyor ama genellikle e, L dört, L beş ve S bir e, omurlarında fıtık oluşumu gözlemlenir. Ben e, bunların hepsini saymayacağım çünkü burada çok özel çalışılması gereken omurlar da var. Birebir danışanla e, çalışılması gereken omurlar da var. Ben sadece işin ne ifade ettiğinden ve o omurun çatışmasından bahsedeceğim. L beş hayatta anne tarafından desteklenmeme çatışmasıdır. Yani ne demek bu? Ee, eğer sizin L beş omurunuzda problem varsa, fıtık, bel fıtığından bahsediyoruz bu arada. Ee, yine tekrar ediyorum, bu sebep bu da olabilir. Çok başka bir şey de olabilir. Biz sadece üzerinde çalıştığımız genel e, ve karşımıza genellikle çıkan problemlerden bahsediyoruz burada. L beş hayatta anne tarafından desteklenmeme çatışması. Siz e, yaşarken, hayatı yaşarken anneniz tarafından yeterince desteklenmediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. İşte annem benimle daha fazla ilgilenseydi ben işte e, eğitim hayatımı şu yönde e, şu yöne çevirebilirdim. Eğitim hayatında daha başarılı olurdum. Daha iyi bir iş sahibi olurdum. Bunu siz artık kendi hayatınıza göre şekillendirebilirsiniz. Ama L beş çatışmasının, yani L beş omurunun genel olarak ifade ettiği psikolojik neden budur. Hayatta anneniz tarafından yeterince desteklenmediğinizi düşünmek. Bunun için söyleyebileceğim e, çok fazla bir şey yok size. E, sadece şunu söyleyebilirim. E, ebeveynlerimiz neyseler onlar o. Yani onlar, benim annem, benim babam, burada anneden konuşuyoruz. Anne üzerinden devam edelim. Benim annem e, ben büyürken, yetişirken bana elinden gelenin en iyisini yaptı düşüncesine sahip olmak, ki bu doğru. Her insanın, her annenin süreci, içinde bulunduğu ortam, yaşadıkları duygusal süreçleri, e, psikolojik süreçleri farklı işler. Bazen anneler de e, iç dünyalarını çocuklarına çoğunlukla da yansıtmazlar. İşte burada da e, <clears throat> sizin yaşadığınız problemde aslında bu sizin düşünce sisteminiz. Siz annenizin sizi hayatta yeterince desteklemediğini düşünüyorsunuz. Oysa ki anneniz size içinde bulunduğu o anki süreç içinde, o anki duygusal, o dönemki, o dönemdeki duygusal durumu, psikolojik süreci, bir sürü çevresel etkenler, etkenler içinde sizin için aslında elinden gelenin en iyisini yaptı. Bu böyle. Ee, bunun aksini eğer hayır ama öyle değil siz bilmiyorsunuz işte gibi eğer e, karşı çıkışlarınız varsa bu da sizin seçiminiz olacaktır. Çünkü e, şifalanma aşamasında bir önceki programda da bahsettiğim gibi bizler anne ve babalara çok fazla değineceğiz. Zaten problemlerin de büyük bir kısmı onlarla ilgili, ebeveynlerle ilgili içimizde yaşadığımız çatışmalardır. Kabul edemeyişler, e, reddedişler ve affedemeyişler. Evet, e, belle ilgili, bel ağrısı ve fıtıkla ilgili e, genel olarak ortalama söyleyeceklerim benim bunlar. E, bir sonraki programda farklı bir rahatsızlıkla tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.